Evet, hazır mıyız? İkinci sticker'ı da damgamızda hemen Nevada'ya yapıştıralım şöyle. Kısa bir süre önce Kaliforniya'yı yapıştırmıştık. Takip edenler hatırlayacaklardır. Kaliforniya'yı yapıştırmıştık. Hemen şöyle gösterelim Kaliforniya'yı da. Bugün de Nevada'yı yapıştırdık. Geriye kaldı kırk sekiz eyalet. Sevgili dostlar merhabalar. İkinci damgayı elli State Passport'a Amerika'nın elli eyaletini geziyoruz. Nerede yapıştırdık? Nevada'da yapıştırdık. Nevada'da neredeyiz? Las Vegas'tayız. Las Vegas'ta neredeyiz? Hemen arkamda Consumer Electronic Show'un girişini görüyorsunuz. Burası arkadaşlar Center Hall. Hemen arka tarafta North Hall var. Daha sonra West Hall var. Arkada Westgate Hotel var. Ve en arka tarafta da Çinlilerin olduğu, yani bizim para kazandığımız ticaretleri organize ettiğimiz South Hall var arkadaşlar. Orası iki katlı. Bu sene altı bin beş yüz civarı dünyanın yüz elli sekiz ülkesinden şirket katılıyor buraya. Standlarını açıyorlar, sergilemelerini yapıyorlar. Sponsor kim? Hemen şöyle göstereyim. Sony Honda Mobility'nin arkadaşlar Efla'yı görüyorsunuz. Sony Honda Mobility'nin geliştirdiği elektrikli araç artık satışa da başladı arkadaşlar. Burada dört beş sene önce ilk konsept arabaları sergileniyordu ve artık official, resmi olarak Sony Honda Mobility piyasaya çıkmış durumda. Bu sene yok. Geçen sene de hatırladığım kadarıyla yoktu ama ondan önceki iki sene Türkiye'den Türkiye Otomobil Geliştirme Grubu'nun TOGG'u da buradaydı arkadaşlar. Fakat son iki senedir burada yoklar. Birçok Çinli firma, Vietnamlı elektrikli araç üreticileri burada arkadaşlar standlarını açıyorlar. Özellikle son dönemde bu elektrikli araç üreticileri, yani E V araç üreticileri fazlasıyla bu fuarı kaplamaya başladılar. Çünkü elektrikli araçlar artık sadece elektrikli araç değil. Bunlar artık bir yaşam formu, yaşam biçimi haline almaya başladılar. Her şeyle entegreler, evle entegreler, elektronik cihazlarınızla entegreler. Yani dünyanın bambaşka bir yere doğru gittiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bilgileri verdikten sonra hayatın içinden size iki şey anlatmak istiyorum. Birincisi, iki gün önce Los Angeles'ta bir müşterimi ziyaret ettim. Kendisi Silikon Vadisi girişimcisi, Forbes International'ın ticaret kurulunda bir yönetici arkadaşlar. Onun yanına gittiğimde neden buralara geldin Virginia'dan, ne işin var, hani müşteri ziyaretleri yapıyorsun ama başka bir şeyin de var mı diye böyle muhabbet ederken kendisine C E S'e geleceğim dedim, Consumer Electronics Show'a. elli yıl önce gitmiştim dedi. Ya yetmiş yaşına yakın bir müşterimdi. Kendisi zaten Amerika'ya bir elli yıl önce gelmiş. İşte ilk geldiğinde gitmiş.
O da bana çok ilginç geldi. Yani fuar elli yıldır burası düzenleniyor. Bu birincisi. İkincisi, benim ticari hayatıma başlamamda aslında önemli noktalardan biri de Consumer Electronics Show C E S Las Vegas oldu. Ben ilk kez buraya iki bin dokuz yılında gelmiştim. O zamanlar ticaret yapmıyordum. İşte bir ürün gördüm burada. Powerbank cep telefonlarını şarj ediyor. Tabii o zamanlar yaptığım iş gereği bizim yap-, çalıştığımız kurumla anlaşmamız gereği ticaret yapmamız yasak. Yalnızca ticaret yapan iş adamlarına bir rehberlik yapıyoruz. Buraya getiriyoruz. Yani o iş adamları organizasyonunda bir koordinatörüm. O powerbank'ı ilk kez burada gördüm. Hatta telefonum vardı. Böyle şarj etmeye falan çalıştım. Aa dedim ya, artık telefonları böyle şarj eden external bir şeyler de yapıyor adamlar. Yani kafamda öyle yer etmiş. Daha sonra ticari hayatıma başladığım iki bin on iki yılına geldiğimde ise Hong Kong'da aynı ürünü gördüm. Üzerine firmalar logolarını basmışlardı. Müşterilerine powerbank hediye ediyorlardı. Kurumsal hediye olarak, corporate gifting olarak. Ben dedim bu ürünü ilk kez Las Vegas'ta görmüştüm bundan üç sene önce dedim. Neye yaradığını da biliyordum. Tabii düşünün yani şimdi mesela Powerbank'ın neye yaradığını biliyordum cümlesi iki bin yirmi altıdan bakınca çok komik geliyor. Ama iki bin dokuzdan iki bin ondan bakınca daha ilk kez insanların kullanımına sunulduğunu düşünün. İşte o zamanlar ben bir ampul yandı. Türkiye'de böyle bir şirket kurarak kurumsal şirketlere üzerine markalama yaparak satabilir miyim diye düşündüm. Tabii Türkiye'ye ilk getirdiğimde işte kurumsal hediye yapan şirketlerin hiçbirinin kataloğunda bu ürün yoktu. İlk o zaman biz getirmiştik ve oradan ticarete girerek para kazanmaya başlamıştık. Yani bu açıdan ürünü ilk gördüğüm yer olması anlamıyla da benim için çok önemli. Arkadaşlar bu videoda siz böyle, ben size anlık teknolojileri böyle işte muazzam bir teknoloji var size gösteriyorum arkadaşlar falan olmayacak. Ben hayatın içinden bir iş adamıyım, bir tüccarım. Dikkatimi çeken, benim hoşuma giden teknolojileri burada sizlerle paylaşacağım. Benimle birlikte hayatın içinden bir videoya Las Vegas C E S iki bin yirmi altıya giriş yapacaksınız arkadaşlar. Las Vegas C E S iki bin yirmi altıya gelmişken hemen şu arkada ikonik Las Vegas pozumuzu vermezsek olmaz. Hadi gidelim bir poz verelim ve girişi buradan yapalım. Şimdi yavaş yavaş Convention Center'ın içine girerken böyle size kısa bir iki bilgi vermek istiyorum fuarla alakalı. Las Vegas C E S Consumer Electronics Show dedim ya arkadaşlar, elli yıl gibi bir süredir yapılıyor. Yani aslında elli yıldan biraz daha fazla, altmışıncı yıla gelmiş. Çünkü bin dokuz yüz altmış yedi yılında ilk kez New York'ta yapılıyor fuar. altmış yediden yetmiş sekize kadar Amerika'nın farklı yerlerini geziyor. New York'a geliyor, Chicago'ya geliyor, farklı şehirlere, farklı eyaletlere gidiyorlar. bin dokuz yüz yetmiş sekizde ilk kez Las Vegas'ta yapılıyor. Daha sonra yetmiş sekizden doksan beşe kadar da Amerika içerisinde yine bu fuar yapıldığı yerler değişiyor. Ama doksan beşten itibaren her sene Ocak ayının ikinci haftasına girerken, yani birinci haftasının sonunda böyle beşi ile dokuz arası, altısı ile onu arası bu tarihlerde arkadaşlar Las Vegas'ta yapılıyor. Dediğim gibi ben de ilk kez bu fuara iki bin dokuz yılında gelmiştim. O tarihten beri artık on yedinci seneye gelmişiz artık bu exhibition'da. Yani bir gelenek halini aldı buraya gelmek. Gördüğümüz insanların artık hepsini tanıyor oluyoruz. Senede bir kez görüşüyoruz. Bazılarıyla çay kahve içiyoruz. Bazılarıyla yemek yiyoruz. O yüzden keyifli oluyor. Yani bu işin arkasında size buradaki teknolojileri gösterirken, anlatırken aynı zamanda arkadaşlar arkada devam etmekte olan bir proses, bir hayat var. Yani kurulan iletişimler var, etkileşimler var. Birçok insanın dostlarını, arkadaşlarını görmek için geldiği bir yer burası. İş dünyası için bu etkileşimleri, bu iletişimleri burada kurmakta, böyle yerlerde kurmak da gayet normal. Evet, son zamanlarda robot teknolojileri bildiğiniz gibi arkadaşlar çok ciddi bir şekilde hayatımızın içine girmeye başladı. Çinli şirketler bu robot teknolojilerinde inanılmaz işler yapıyorlar. Kanton Fuarı'na gidemiyorum, Hong Kong Elektronik'e gidemiyorum birkaç yıldır. O yüzden sevgili dostlar, Las Vegas C E S'te yine Çinlilerin getirmiş olduğu bu robotlarla idare edeceğiz. Tabii Neo çıktı biliyorsunuz. Barış Özcan Neo ile ilgili de çok güzel bir video yapmıştı ama orada hiç bilmediğim bir şeyi öğrendim. Ne öğrendim? Aslında Neo'yu uzaktan kontrol eden ve ona bağlı başında bekleyen bir insan varmış. Remote çalışıyor. Yani ona evinizin içini görme izni veriyorsunuz o insana. Henüz teknoloji tam olarak burada. Hatta Barış Özcan videosunda güzel bir anlatım da yapmıştı. O dans ediyor. Bakın arkadaşlar, dans ediyor. Evet, şöyle bakın, izleyin. Evet. Yalnız bu hareketlerdeki sürati görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tabii Elon Musk'ın robotların yanında bunlar bir şey değil ama gündelik hayat içerisinde artık bunlar bir süre sonra yer edecekler. Bir gidelim şöyle bir yanına arkadaşın. Evet, buradan da tutuyorsunuz arkadaşlar. Remote kontrol ediyor bilgisayardan, uzaktan kumandayla kontrol ediyor bunu. Aslında şirketlerde, ağır iş yapan şirketlerde bunların şu özellikle şu ellerinin, parmaklarının hassasiyetleri, sensörlerin hızlılığı arttıkça çok daha inanılmaz işler yapacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Yani bunu size göstereyim dedim. İlk videomuzu sevgili robotumuzla birlikte çekmiş olduk. Devam edelim. Şimdi bir ürün daha size göstereceğim. Hemen bakalım arkadaşlar. C E S'in Innovation Awards'ını almış, yani inovasyon ödülünü almış iki bin yirmi altıda Honory firması. Evet arkadaşlar, bir kulaklık. Yani olay nereye geldi artık biliyor musunuz? Dil meselesi tamamen ortadan kalktı. Hem size asistanlık yapıyor, yani size neyi, ne saatte, nasıl yapacağını söylüyor ama burada tabii çok ilginç bir durum var. Dil meselesi ortadan kalktı diyorum ya arkadaşlar. Yüzden fazla dili simultane tercüme edebiliyor. Yani siz Türkçe konuşuyorsunuz, karşınızdaki insan Çinli ise sizi Çince duyuyor. O Çince konuşuyor, anlık simultane ile siz onu Türkçe olarak duyuyorsunuz. Yani artık iletişim endüstrisi öyle bir yere geldi ki dil bariyerleri tamamen ortadan kalkıyor. Çağ değişiyor, insanlar değişiyor, teknoloji değişiyor, her şey değişiyor arkadaşlar. Buna ayak uydurabilenler alıp başını gidecek. Ayak uyduramayanlar maalesef oldukları yerde kalmayacaklar.
Tarih şunu gösteriyor. Bu değişimlere ayak uyduramayan herkes tarihten silinip gidiyor. O yüzden Las Vegas C E S ve bunun gibi teknoloji fuarlarını takip etmek, teknoloji şirketlerini takip etmek çok önemli. Dünyanın nereye gittiğini çok daha iyi algılamak açısından. Evet, şimdi bir deneme yapacağız arkadaşlar Hypershell firmasında. Ne deneyeceğiz biliyor musunuz sevgili dostlar? Çantamı şöyle koyayım. Belinize ve baldırlarınıza ekstra güç sağlayan bir ürün deneyeceğiz. Sizin çok daha hızlı koşmanızı, daha uzun süre koşmanızı, işte hiking yaparken, tırmanış yaparken ya da çalışırken bu bölgenizi çok daha güçlü hissetmenizi sağlayıp performansınızı, verimliliğinizi arttıran bir ürün. Ben merdivenlerden walk edeceğim, bir de aşağı ineceğim, bakalım nasıl hissedeceğim. Muazzam. Merdiven çıktım bile hissetmiyorum biliyor musun? Evet. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani şu anda belimi ve bacaklarımı hissetmiyorum desem, sanki onlar yerine şurası o işlemi görüyor desem yeridir. Keşke yapmış olduğum bu denemede edindiğim hissiyatı videoda sizlere verebilseydim arkadaşlar. Beni daha iyi anlardınız. Harika bir ürün. Şimdi, şimdi o bu daha başka bir şey. Hyper moda geçtik arkadaşlar. Burada sanki yüzde iki yüz enerji yüklenmiş hissediyorum. Of. Benim adıma, benim adıma bacaklarımı kaldırıyor şu anda bak. Görüyor musun? Bak. Sadece şu kadar yapıyorum, o yukarı atıyor kendisi. Evet. Evet. Benim adıma kaslarımı hareket ettiriyor. Ben belimden hiçbir şekilde bir enerji harcamıyorum şu anda. Gerçekten harika bir iş yapmış arkadaşlar. Shenzhen'lı, bizim eski memleketli. Guangzhou'lu değil, Shenzhen'lı. Olsun, Guangdong eyaletine giriyor hepsi. Çinliler birçok teknolojide şu anda öncü olmaya devam ediyor arkadaşlar. Sevgili dostlar, şu anda Poxini'ye geldim. Poxini sensörleriyle, hassasiyetleri, hassasiyeti çok yüksek sensörleriyle ön plana çıkan bir firma. Şimdi evet, bir de bana hediye verdiler. 谢谢啊，
不客气。
我是杰克，
啊，我是飞扬，
认识你很高兴。
认识你很高兴，Nice to meet you。
Nice to meet you. 我去华南师范大学广州天河北路。你是深圳人吗？
Oh, yes.
啊，我是广州人。
Oh, we are neighbor.
<laughs> Neighbor.
<laughs>
Okay. 认识你很高兴啊。
认识你很 高兴。
Thank you. Sensitive robot, right?
Yes.
Arkadaşlar evet. Görüyorsunuz. Böyle dedim ya, sensörleriyle bakın, şu parmak hareketlerine bakın. Evet, bu Çinli arkadaşlar gerçekten çok başka bir noktaya doğru götürüyorlar dünyayı. Yani Elon Musk'ın hemen bunu böyle Çinlilerin aldığı gibi alalım. 谢谢 ah.
不客气。
Bir kere daha teşekkür edelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi çok ilginç bir video ile karşılaşacaksınız. Hemen şöyle gelelim. Sherpa benim fotoğrafımı çekecek.
Ve bana fotoğrafımı verecek arkadaşlar.
All the motion are influenced by A I model.
Okay. Thank you. Evet arkadaşlar. Hemen ikonik pozumuzu verelim. Evet, fotoğrafımızı çekti. Şimdi üç saniye bekliyoruz. Print out yapıyor. Fotoğrafımı verecek. Evet. Thank you.
Yeah, we have more demos around the
Okay. Daha fazlası da varmış. Oraya gideceğiz. Thank you. Yavaş yavaş fotoğraf kendini göstermeye başladı. Sherpa'nın beni çektiği bir fotoğrafı hemen şöyle koyalım. Bu da Las Vegas C E S iki bin yirmi altıda günün hatırası olsun. Evet arkadaşlar, sensörleri ve hassasiyeti görüyorsunuz değil mi? Elon Musk'ın robotları gibi dans ediyor. Unitree, tabii Unitree çok bayağı bir mesafe kat etti. Arkadaşın kendi köpeği de geldi. Unitree köpeklerle çıkmıştı yani bu, bu arkadaşla ilk kendini tanıştırmıştı. Bana doğru geldi. Bakalım elimi tutacak mı? Bir merhaba demek istedim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi aramızda arkadaşlar ilk iletişimimiz başladı arkadaşlar. Köpeği de arkada. Bay bay diyoruz. <laughs> O da bana bay bay dedi. Görüşmek üzere. Tarihi bir video görmek ister misiniz? Evet. Tenis oynayan bir robot karşınızda arkadaşlar. Az önce arkadaşı bizim fotoğrafımızı çekmişti. Şimdi de sizinle karşılıklı tenis oynuyor. Çok basit bir şey gelecek. Bakın, tuvalet temizliyor. Tuvalet temizleyen robotlar var. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Ne yazıyor orada? Fully Autonomous A I Powered Restroom Cleaning Robot diyor arkadaşlar. Evet. Full otonom ve yapay zeka ile güçlendirilmiş tuvalet temizleyen robot. Diyorum ya arkadaşlar, işçilik endüstrisi, employment endüstrisi yani inanılmaz derecede beline balyoz yemeye başladı. Bakalım bu işin sonu nereye gidecek? Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Bakın arkadaşlar, Yahoo logolu kulaklıkları görüyorsunuz. Ve buradaki insanlar şu anda bir tur olarak buraya gelmişler. Ama yani şöyle bakar mısınız? Yüzlerce insan şu anda bir grup olarak buraya gelmiş durumdalar. Kulaklarında kulaklık, simültane te- tercümeyle görüyorsunuz, önlerinde simültane tercüme yapan makineleri de var. Dinliyorlar, anlıyorlar. Önlerinden geçtikleri standlar hakkında bilgi sahibi olmaya çalışıyorlar.
Amerika'nın herhangi bir eyaletinden gelen ama anladığım kadarıyla Yahoo firmasında çalışan şirketler. Benim dikkatimi çeken ne oldu? Hepsinin kulağında Yahoo logolu kulaklıklar var. İnanılmaz bir corporate gifting yapılmış burada sevgili dostlar. Ve biz bu işi kaçırmışız. Herkes rızkını yer. iki bin yirmi altı Las Vegas C E S'te birinci bölümün sonuna geldik. Bu kadar uzatmayacağım. Neden birinci bölüm? Şu anda ben Central Hall'deyim ve bu hall'ün robotik endüstri üzerine tamamen kaplandığını gördüm arkadaşlar. Dediğim gibi dünya robotik endüstride çok başka bir yere gidiyor. Full otonom robotlar tuvaletlerinizi temizliyor, fotoğrafınızı çekiyor, delivery robotları var. Çocuklarınıza bakıcılık yapacak, oyun oynayacak robotlar görüyorsunuz. Üretim endüstrisinde kullanılacak full otonom robotlar görüyorsunuz. Yani dediğim gibi employment endüstrisi, yani işçilik endüstrisi beline büyük balyozu yedi ve bundan sonra bu iş çok daha başka bir yere de gidecek, onu da görüyoruz. Artık mesela yapay zeka ile birlikte grafik endüstrisinde, tasarım endüstrisinde bizim sektörümüzde birçok iş ve işçilik özelliğini ve ihtiyacını kaybetti. Çünkü daha önce saatlerde yapılan işleri artık saniyeler içerisinde bir telefon aracılığıyla yapmaya başladınız. Yarın başka işler, başka alanlar saatlerce sürede yapılan ve birçok insanla yapılan işler belki bir robotla ve çok daha kısa sürede yapılacak. Yani dünyanın gittiği yeri görmek açısından Las Vegas C E S iki bin yirmi altıyı, robotik endüstrisini burada yerinde görmek de çok önemliydi. Dediğim gibi çok detaylı size arkadaşlar çok başka robotlar vardı. Bunları da gösterebilirdim. Ama bu kez video belki saatler alırdı. Sizin ortalamada idea'yı, yani genel fikri durumu anlamanız açısından bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dünya Vatandaşı'nın Las Vegas C E S ile ilgili diğer videolarında görüşmek üzere.